Merhaba. Bu Heraclides adında genç bir adamın mumyası. Milattan sonra birinci yüzyılda Mısır'da ölmüş. Öldüğünde yirmi küsur yaşlarındaymış. Mumyalama, bedeni ahiret için muhafaza etmek amacıyla Antik Mısırlılar tarafından geliştirildi. Mumyalama işleminden önce genellikle kalp dışındaki tüm iç organlar çıkartılırdı. Ama bu vakada kalp sökülmüş, akciğerler yerinde bırakılmış. Ardından vücut tuzla kaplanmış ve bütün nem emilene dek kırk gün kadar bekletilmiş. Sonra vücuda hoş kokulu yağlar ve bitki reçineleri sürülmüş. Vücuda sarılan keten şeritleri yapıştırmak için kalın reçine tabakalar uygulanmış. Mumya bir kerestenin üstüne yerleştirilmiş ve daha fazla şeritle sarılarak yerine sabitlenmiş. Göğsün üzerine muhtemelen dini öneme sahip gizemli bir kese konmuş. Bir aynak kuşu ki gagası ince ve aşağı doğru eğimlidir, mumyalanarak karın üzerine yerleştirilmiş. Aynak mumyalarının tanrılara adak kurbanı olarak sunulması yaygındı. Fakat bu bir kuşun ölmüş bir insanla birlikte mumyalandığı sıra dışı bir vaka. Uzun keten şeritlerle sargılar iyice sağlamlaştırılmış. Yüz üzerine üstünde Herakleides'in portresi bulunan bir levha yerleştirilmiş. Mumya geniş, keten bir örtüye sarılmış. Kefen, kurşun bazlı ithal bir pigmentle kırmızıya boyanmış. Bu uygulamaya çok ender rastlanır. Bilinen kırmızı kefenli mumya sayısı çok azdır. Dış kumaşın üzerine boya ve altınla Mısır'a ait esirgeme ve yeniden doğuş sembolleri çizilmiş. Son olarak ayaklara Yunanca olarak Herakleides'in ismi yazılmış. Bu olağanüstü mumyalama işlemi sayesinde Herakleides'in bedeni bugün bizlerle.